Bir eczacı gün boyu koşturur. Akşam eve gittiğinde bu yorgunluk dinlenmez. Çünkü bu yorgunluk bedende değil, belirsizliktedir. Stok doğru mu? Bu ay gerçekten kazandım mı? Bu ürünler niye bir türlü satılmıyor? Bu yoğunluk para mı üretiyor yoksa sadece gürültü mü? Sorular çoğalır, cevaplar buhar olur. İşte stres tam da burada başlar. Veri yoksa zihin çalışır. Veri yoksa gece düşünürsün. Veri yoksa sürekli ya bir şey kaçırıyorsam korkusu büyür. Ama data geldiğinde zihin susar. Çünkü artık ne var biliyorsundur. Ne yok onu da biliyorsundur. Neyin kazandırdığını da neyin seni oyaladığını da biliyorsundur. Datanın en büyük faydası nedir biliyor musun? Eczacıyı sakinleştirir. Ve bir eczane ilk kez sakin olduğunda gerçek büyüme başlar. Bugün birçok eczane stresten değil, cevapsızlıktan yoruluyor. Eğer sen de ben artık netlik istiyorum diyorsan bu yolu yalnız yürümen gerekmiyor.